Başıma gelen bugün bir gıcık olduğum bir olayı anlatacağım. Kaç zaman önce bir arkadaşıma motorumu vermiştim. Motorumu kullanması için. Sonrasında bununla gidiyor. Ceza yiyor alkollü kullandığı için. Bir de motor ehliyeti olmadığı için. Bütün hepsi de benim üstüme kalıyor. Ben de bunu çok önemsemedim. Bende de var tabii bir şerefsizlik. Git öde borcunu faiz bilmeden. Sonra bir akşam bütün hesaplarıma bloke geliyor. Milletin yaptığı sorumsuzluğun borcunu şimdi fazlasıyla gideceğim, ödeyeceğim. Bir de kabullenme de kabullenmiyor, ödemiyor borcunu. Tüh, yazıklar olsun. İşte insanlara yardım etmeyeceksin ya valla. Şu an o kadar gıcığım ki az da demin de düşüyordum. Ona da gıcık oldum. Ne işte işte. Bugün başıma gelen talihsiz olayla başladık. Bakayım bugün başıma <laughs> daha neler gelecek. Şimdi ödedim. Yine merdivenden düşüyordum, Allah kahretmesin ya. Bunları çekseydim zaten videolarım daha çok izlenirdi. Neyse. Ödedim 12.500 lira. Helal etmiyorum ulan. Allah cezamı. Ana araba yanıyor kız. Helal etmiyorum. Haram zıkkım olsun. İnsanlara iyilik yapmayacaksın ya gerçekten. Ulan madem ehliyetin yok. Bir de üstüne alkol içiyorsun haklıymış gibi. Puh, yazıklar olsun bu insanlara ya. Gitti 12,5 milyar. Neyse.